E, kurtları te- test edeceğiz. Şimdi ilk birinci test. Bir koyun, bir de kurt. Bakalım hangi yolu? T N T'liyi seçti. Ve kaybetti. Birinci turda olmadı. İkinci tura geçiyoruz. Koyunun kurdumuzu koyuyoruz. Koyunumuzu koyuyoruz. Gene yanlış yolu seçti. Bence bu kurda ikinci bir şansı da verebilir yani. Onu söyleyeyim. Hemen kurdumuzu öldürelim. Şimdi koyunumuzu koyuyoruz. Kurdumuzu da koyuyoruz. Ve yavru geldi. Evet. Hiçbirinde geçemedi sonuç. Hadi hoş, hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.